Sıkıldım ayrılsak mı diyorsun? Bir türlü adım atmıyorsun. Anlamadım neyi bekliyorsun? Sanırım hazır değilsin, oyalıyorsun. Bu kadar gergin denizlerde olur. Bırak zaten su kendi yolunu bulur. Sıkıntı duygular zamanla solur. Benim için her son bir başlangıç olur. Kim demiş her aşk mutlu biter diye? Ben zaten kardan kişiyim. Kendini düşün, ben yine güleceğim. Durulursun diyenlere inan. Rüzgar essin fırtına biteceğim. Ben zaten kardan kişiyim. Kendini düşün, ben yine güleceğim. Durulursun diyenlere inan. Rüzgar essin fırtına biteceğim. Sıkıldım ayrılsak mı diyorsun? Bir türlü adım atmıyorsun. Anlamadım neyi bekliyorsun? Sanırım hazır değilsin, oyalıyorsun. Bu kadar geldik denizlerde olur. Bırak zaten su kendi yolunu bulur. Kötü duygular zamanla Soğur. Benim için her son bir başlangıç olur. Kim demiş her aşk mutlu biter diye? Ben zaten kargacan pisliyim. Kendini düşün, ben yine güleceğim. Durursun diyenlere inat. Rüzgar ektim fırtına biteceğim. Ben zaten kargacan pisliyim. Kendini düşün, ben yine güleceğim. Durursun diyenlere inat. Rüzgar ektim fırtına biteceğim. Rüzgar ektim fırtına biteceğim.